Bunlar fındıkındır.
Bu ne ya?
Bak gitmiyor.
Çok tatlı. Nerede söylemeyeceğim mi?
Oy oy oy. 5 tane de doğurmuş he Allah.
Ben okşayacağım.
Korkarlar bunlar ha canım. Ana siz ne yapıyorsunuz? Siz ne yapıyorsunuz? Ay ay çok da küçüksünüz. Çok da küçüksünüz. Oy oy oy. Oy kuşlarım benim. Sen ne yapıyorsun kız? Senin yüzün nerede?
Ne zaman gördünüz anne?
Anne yatın haydi yatın. 1, 2, 3, 4 tane mi? Beşincisi nerede? Nazan 4 tane mi 5 tane mi bu?
Beş.
Ay nerede? 1,
Birisi
2, 3, 4. Beşincisi yok.
Hadi dur, kafanı çek. Dört tane.
4 tane mi? Anam. Ay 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 çok da küçük. Korkma annem korkma. Aha git. Aha git. Tamam dur şunu kapatalım da onu sokuşayalım.